Arkadaşlar selam. Öncelikle videolardaki toplu yanıtlara, toplu ne? Toplu mesajlara bir yanıt.
Abicim kadın öldü falan mı acaba? Ev mi Ya da kadın öldü, Airbnb geldi.
Ya
Aldım. Kanka buzdolabında yemek temizlemiş. Keşke eve gelip temizleseydik. Kadın ölmüş. Kanka.
Benim de bahanesi oluyor.
Ya abicim diş fırçana kadar da bırakmazsın. Havluna kadar da her şey.
Vereceğim. Bu yüzden bu yanıt videosu. Kiralık evimden çıkan eşyalar ve yorumlara karşılık verdiğim yanıtlar. 1. Kadın Faslıymış. 2. Emlakçıdan ve ev sahibinden hiçbir şekilde haber alamadığımız için bilmiyorum ne olduğuna dair bilgimiz yok. Sonra evde bir belge buldum. Belgede kadının konaklama izni, ülkede kalma izni Haziran ayında bitiyor. Ama o yemek, buzdolabındaki yemek bir haftalık yemek falan. Yani dolayısıyla kadın Haziran'da terk mi etti, Haziran'dan sonra başka biri mi evde yaşadı bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Ama bulduğum eşyalar da kullanılmış. Çoğunun tarihi yakındı. Yani o yüzden onu da bilmiyorum. Ama kadın rüyamda ölmüştü. O yüzden kaçakçı mı onu da bilmiyoruz. Ama sahte dolarlar çok fazla ve sahte TL'ler de çok fazlaydı. Yani dolayısıyla hiçbir bilgimiz yok. Çünkü ne ev sahibi ne de emlakçı burada. Dolayısıyla biz artık taşınacağız. Bu kadar.